Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. yüz yedinci dersimizde beraberiz. Hemen başlayalım. Ma kâne leke seyetîke râme da'fike ve ma leyse leke len tenâlehu bi kuvvetike. Evet, mana cihetiyle bakalım söz bize ne diyor? Ma kâne leke. Ma, tabi burada ma'yı beyaniye e, şol bir şey ki diye tercüme edelim. Biraz Osmanlıca üslupla. Ma kâne olan, leke sana ait olan, ma kâne leke sana ait olan şey. Şey dedi mi her şey girer. Sağlık, sıhhat, afiyet, gelecek, istikbal, aş, iş, eş, her şey girer buraya. Dünyevi, uhrevi değil mi? Ma kâne leke sana ait olan şey. Seyetike sana gelecek. Hem de se yakın gelecek bildirir. Sevfe uzak gelecek. Seyetike sana gelecektir. Rağme da'fike bütün bütün zayıflığına rağmen, yani her ne kadar zayıf olsan da, güçsüz, kuvvetsiz olsan da, değil mi ki o şey her neyse sana ait mutlaka seni gelip bulacaktır. Ve ma leyse leke sana ait olmayan şey ise len tenalehu ona asla nail olamayacaksın. Onu asla elde edemeyeceksin. Len tekidi nefyi istikbal. Geleceğin mutlak olumsuzluk edatı. <clears throat> Bir kuvvetike. Gücünle, kuvvetinle asla ona nail olamazsın. Değil mi ki o şey sana ait değil, senin değil, senin için takdir edilmemiş kader planında. Her ne kadar çalışsan da, çabalasan da, çok güçlü olsan da, kuvvetli olsan da o şeyi elde edemezsin. Ama sana ait olan bir şey senin bütün zayıflığına rağmen seni gelip buluyordu. Evet, güzel bir söz. Küllül ehtai, bütün hatalar mağfuretun indallahi, Allah nezdinde, Allah katında affedilir. Affa, affı şahaneye mazhar olur. Bütün hatalar. İlla zulmel ibadi, kullara zulmetmek hariç. Fehüve bu kullara zulüm, merhunun bi affihim, onların parantez seni affetmelerine bağlıdır. Merhunun bağlıdır. Rehin kelimesinden türeme bir isim. İsmi mef'ul. Rehin kelimesinden. Eskiden hani bir şeye karşılık, borca karşılık vesaireye karşılık rehin verilirdi, rehin bırakılırdı.
Evet, burada da rehin bırakılan nedir? Zulmettiklerimizin, zulmettiklerimizin bizi affetmeleri, bağışlamaları. Evet, biz burada edebi olarak bu kelimeye merhuna bağlıdır manasını veriyoruz. Bu ıstılahi tanımlardan sonra. Küllül ehtai, bütün hatalar, aklınıza hayalinize gelecek bütün hatalar. Mağfuretun indallahi, Allah katında, Allah nezdinde affedilir. Affa mazhar olur. İlla zulmel ibadi, kullara zulüm hariç, kullara zulmetmek hariç, kul hakkı hariç. Fehüve bu kul hakkı merhunun bağlıdır. Bi affihim, kulların affetmesine, bizi bağışlamasına, helal etmesine, haklarını bize helal etmelerine bağlıdır. O yüzden kul hakkına girmemek lazım. Meşhur müflis hadisini hatırlayın. Peygamberimiz sormuş, müflis kimdir diye. Odur, budur, şudur demişler. Hayır, bunlar dünya müflisidir. Ahiret müflisi ise dağlar gibi hayırlı amellerle gelir, tam cennetlik olmuşken dünyada hakkına girdikleri sıraya dizilir, hepsi hak talep ederler. Cenab-ı Hak da orada geçer akçe sevap ve günah olduğundan dolayı <clears throat> dünyadaki haklarına mukabil bu kişinin sevaplarını dağıtmaya başlar. Sevapları biter, hak sahipleri gelmeye devam ederler. Bu sefer de sevapları bittiği için gelenlerin günahını üstlenmeye başlar ve böylece cenneti kazanmışken bütün dağlar gibi ameller hebaen mensura uçup gider ve cehenneme yuvarlanır. İşte bu diyor gerçek müflistir diyor Peygamber Efendimiz. Neden böyle oldu? Kul hakkına girdiği için böyle oldu. Birini dövmüş, ötekine sövmüş, birini gasp etmiş, birinin borç almış, ödememiş vesaire. <clears throat> Evet, havada uçuşan kelebekler var. Bakalım. Seyeti, seyeti el gadul cemilu hatmen. Seyeti gelecek, el gadul cemilu güzel yarın. <clears throat> Oraya bir çoğul eki yapalım. Hani Türkçe'ye çevirirken böyle deriz. Güzel yarınlar. Ama burada müfret tekil. Güzel yarınlar gelecektir. Hatmen kesinlikle, mecburen, zorunlu olarak, elbette. Hine nezhebu ileyhi. Ama şart ne? Hine nezhebu ileyhi. Biz o güzel yarınlara gittiğimizde o bize gelecektir. Biz harekete geçmeden hiçbir şey bize gelmez mesajını veriyor. Biz de biraz azimli, gayretli olacağız, adım atacağız. Hedefimize doğru adım atacağız ki o hedefe yaklaşmış olalım, hedef bize gelmiş olsun. Güzel bir söz.
Evet, bir diğer söz, yüksekçe bir tepenin üzerinde birisi var. Dağlar karşıda gözüküyor, karlı dağlar. El bahsu anil hikmeti huve ehadul hutati lil vusuli ile saadeti. Evet, ne diyor? El bahsu araştırmak, anil hikmeti, hikmeti araştırmak, huve o ehadul hutati. Evet. <clears throat> Atılacak adımların ilkidir. Ne için? Lil vusuli, ulaşmak için, varmak için, ile saadeti. Mutluluğa, huzura, saadete kavuşmak için atılacak adımların ilki nedir? Evet, nedir? El bahsu anil hikmeti. Hikmeti araştırmaktır. Yani bunun, e, bu işteki hikmet nedir? Onu araştıracaksın. Hikmeti arayıp bulduğun zaman, o zaman huzura, saadete ulaştıracak olan adımların ilkini atmış olacağız. Araştıracağız. Yaptığımız işin hikmeti nedir? Ben bunu niye yapıyorum? Neden yapıyorum? Değil mi? Nasıl yapıyorum? Bunlara bakacağız. Bunları soracağız, soruşturacağız. El bahsu araştırmak, anil hikmeti, hikmetini araştırmak, hüve o ahadul hutati. Evet, <clears throat> planların, projelerin ilkidir. Durumların ilkidir. Biz burada adım manasını verelim. Adımların ilkidir. Lil vusuli, ulaşmak için atılan adımların ilkidir. Ee, yani hikmeti soruşturmak, hikmeti araştırmak. İle saadeti, saadete ulaştıran adımların ilki, çıktığımız yolda niçin çıktığımızı, niye çıktığımızı araştırmaktan geçiyor. Evet, yaptığımız işi bileceğiz. Bir diğer söz yine hikmetle alakalı. Hikmetle başlıyor. Diğer bazı kavramlar da var. El hikmetu, hikmet, en ta'rife mellezi tef'aluhu. Hikmet nedir? El hikmetu, hikmet, en ta'rife, bilmendir. Mellezi tef'aluhu, yaptığın şeyi bilmendir. Yaptığın işi tanımandır, bilmendir. Bu hikmettir. Vel meharetu, maharet ise hünerli olmak, maharet, en tarife keyfe tef'aluhu. O işi nasıl yapacağını bilmen ise maharetle ilgilidir, alakalıdır, hünerle alakalıdır. Ve necahu, başarı ise huve en tef'ale en tef'alehu. Başarı ise o işi yapmaktan geçer. Yani o işi gerçekleştirmekten geçer. Yaptıysan o işi, başardıysan, evet, eline başarı geçmişse hedef tamamlanmış demektir. Evet, güzel bir söz. Demek ki hikmet yaptığın işi bilmen demektir. Maharet nasıl yaptığını, nasıl yaptığınla alakalı bir şeydir o işi. Başarı ise o işi bizzat yapmandır. Bilfiil yapmış, yapmış olmandır. Evet.
<clears throat> Burada efendim bir e, adam kıyafeti görüyorsunuz ama yüzü belirgin değil. Yüzü yok çünkü. Bakalım söz bize ne diyor? Ve küllün nisai, bütün kadınlar gad yelidne zükûran, erkek doğurabilirler. Çoğul zeker zükûra, erkek, çoğul getirmiş ama Türkçe'ye çevirirken erkek diye çevireceğiz. Erkekler ya da erkekler de diyebiliriz. Ve küllün nisai, bütün kadınlar gad yelidne doğurabilir. Biliyorsunuz gad edatı fiil muzarinin başına geldiği zaman ara sıralık, bazenlik ifade eder. Fiili mazinin başına geldiğinde kesinlik ifade eder. Gad gâmetis salah, gad gâmetis salah'te olduğu gibi. Namaz kesinlikle başladı. Evet. Ve küllün nisai, bütün kadınlar gad yelidne doğurabilirler. Zükûran, erkek çocukları doğurabilirler. Vel mevakifu vahdeha, tek başına durumlar ise, yani sıkıntılar, durumlar, pozisyonlar, insanın hayatındaki başına gelebilecek e, savaş durumları, kriz durumları, evet, musibet, afet durumları, kötü durumlar yani. Durumları, kriz durumları diyebiliriz kısaca. Ne yapar? Telidu erricale, adamları ortaya çıkarır, adamları doğurur. Yani kadınlar erkek çocukları doğurabilirler. Fakat kriz durumları, mevakife, biz burada mevkifin çoğulu, mevakife e, ne yapabiliriz? Krizler diyebiliriz. Kriz durumları ise tek başına vahdeha telidu doğurur. Yani yelidu değil telidu. Neden? Çünkü kriz durumları çoğul, akılsız çoğul, müennestir. Telidu doğurur, erricale adamları doğurur. Evet, tarihte de böyle olmuştur. Ne zaman bir yerde kriz çıkmışsa, ne zaman bir yerde kriz çıkmışsa orada gerçek adamlar, kahramanlar zuhur etmiştir. Tarih bunun örnekleriyle doludur. Evet, bir diğer söz. İzra cemilen, güzel olanı dik, ek. Velev fi gayri mevdi'ihi. Uygun olmayan, kendisine uygun olmayan bir yerde olsa, toprakta olsa, değil mi ki o şey güzeldir? Onu dik, ek. Felen yadi'a, asla zayi olmayacaktır. Cemilun, güzel olan bir şey. Eynema züri'a, nereye dikilirse dikilsin, ekilirse ekilsin, asla zayi olmayacaktır. Güzel olması, zayi olmaması için yeterlidir. Evet, beyinle kalbin bir ağaç suretinde görünüyor burada. Toprağa ekilmiş, dikilmiş ve çilleri aşağıya doğru, kökleri uzamış. Fi eyyi hatvetin tahtuha, fi eyyi hatvetin tahtuha, hangi atmış olduğun hangi adım olursa olsun Atmış olduğun adımda, fi hayatike, hayatında atmış olduğun adımda, havil, evet dene, entecale, yapmayı, el akle, aklı yapmayı dene, vel kalbe me'an, kalple aklı bir araya, me'an bir araya getirmeye çalış. Hem kalbi hem aklı kullan adım atarken. Li'enne fil akli, çünkü akılda iradetün, irade vardır, kararlılık vardır ve fil kalbi, kalpte ise damirun, ne vardır? Vicdan vardır. Evet, acıma hissi, vicdan, şefkat, merhamet vardır. Dolayısıyla irade ile e, vicdanı bir araya getirdiğimizde ve ona göre adım attığımızda hayatta başarılı adımlar atmış oluruz ve hedefimize ulaşmış oluruz. Evet, burada bitiyor e, dersimiz kıymetli e, Arapça severler. Umarım e, faydalı olmuştur. Bir sonraki derste e, inşallah Teala buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kapatırken sol alt köşeden beğenme butonuna basmayı, henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.